Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biz scooter açacağız.
Evet arkadaşlar, biz scooter aldık. Hangi renkti Tuana? Pembeydi değil mi?
Pembe, evet.
Evet. Pembe bir tane scooter aldık. Tuana ve Zeliş için. Ortak kullanacaklar. Şimdi kurulumunu yapacağız hep beraber. Evet, pembe.
Ben katacağım onu.
Tamam.
Tamam. Hadi bak.
Ama öyle değil, ters.
Evet, Zeliş takmaya çalışıyor. Ters oldu anneciğim.
Ters. <coughs> Tamam.
Tamam. Şuradan da sıkıştıracağız. Bir dakika. Ben sabitleyeyim bunu. Evet arkadaşlar. Şuradan sabitledik şunun oynamaması için. Şimdi Zeliş scooter'ı deneyecek.
Hadi deneyelim.
Evet. Bu tarafa da gel Zeliş.
Gel.
Evet, ışıkları da yanıyor. Tamam mı?
Tamam, sıra bende.
Ablam da denesin. Dur bir dakika Tuana. Ben karşıya geçeyim. Evet. Evet.
Şuradan da şuraya da basıyoruz, duruyor.
Dur. Git. Hadi git. Evet. Gel tekrar.
Bir dakika, halıyı düzelteyim.
Evet. Zeliş de sürmek istiyormuş tekrardan. Gel dön gel anneciğim.
Bir kere daha yapacağım.
Tamam.
Dikkat et.
Bir daha git.
Sana çarpıyorum. Gel.
Şimdi oraya geliyorum.
Hadi gel.
Ay, dedin?
<laughs> Zeliş yatağa çarptı. Evet arkadaşlar, böyle. Bir daha gitmek ister misin?
İsteyim.
Hadi git.
Tekrar gel. Bakalım ışığına.
Yeşil, kırmızı, sarı. Ay, mavi var. Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.